Vizyon nedir Türk futbolu adına diye sorsanız şu anda Fenerbahçe'nin yaptığı şeyi söylerim. Mourinho artık ülkemizde. Erden Timur'un gidişini çok doğru buluyorum. Önemli olan diyor Galatasaray. Beşiktaş'ın teknik direktörü kim olacak? Mesela o da hiç konuşulmuyor.
Türkiye milli takımının hala kemik bir on biri yok.
Evet, çok enteresan değil mi bu? Hoş geldiniz. Tersim Pistir'le karşınızdayız. Nasılsınız? Biz gayet iyiyiz. Umuyoruz sizler de iyisinizdir. Şu anda kanalımızda bizimle olanlar varsa, bu videoyu görenler varsa ve hala abone olmadıysanız öncelikle ricamız abone olmanız. Beğenileriniz, yorumlarınız bizim için de çok önemli. Ee, bir önceki bölümde söylemiştim, bir soru cevap yapacağız demiştik ama onu bir iki bölüm erteledik sayın. Çünkü ülkemizde gelişmeler var biliyorsunuz. Milli takım e, hazırlık maçına çıktı e, dün akşam. Fenerbahçe'de önemli gelişmeler var. E, gerçekten dünya futbolunun en önemli isimlerinden biri Mourinho artık ülkemizde. Tüm bunların hepsini detaylandıracağız. Ama sizler beğenilerinizi ve yorumlarınızı göndermeyi unutmayınız. Bir soru cevap kesin yapacağız. Evet, şimdi öncelikle milli takımımızla başlayalım. Şimdi milli takımımız bir önceki karşılaşmamız bizim için çok lafa eğip bükmeyeceğim, hayal kırıklığıydı. E, açıkçası ben sonucu o kadar ağır beklemiyordum. Ama dedik ki hazırlık karşılaşması, e, artık dedik bir olalım, beraber olalım, e, bir şampiyonaya katılacağız ve bu da bizim milli takımımız dedik. E, şimdi tabii dün akşam İtalya karşısında oynanan bir hazırlık karşılaşması var. Maç sıfır sıfır bitti. Ya benim milli takımımızla ilgili kafam Volkan şu noktada karışık. Şimdi hazırlık karşılaşmalarının sonuna yaklaştıkça takımın yapısını net görebilirsin. Ne bileyim, hocanın kafasındaki planı net anlayabilirsin. İşte futbolcuları biraz biraz kestirebilirsin. Ben hala Montella hocamızın mesela on birini kestiremiyorum. Ya da e, milli takımımızın oyun planı hakkında bir fikir sahibi olamıyorum. Yani bilmiyorum, yanılıyor muyum bu arada? Bu konuda bana katılmaya da bilirsiniz. Sanki böyle son hazırlık karşılaşmaları oynanırken e, şunu demem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Evet, bizim milli takımımız bu.
Türkiye milli takımının hala kemik bir on biri yok.
Evet, çok enteresan değil mi bu? Ya bu bana bir garip geliyor açıkçası. Ama tabii ki hoca farklı yapıda bir insan. Montella hocamız. Belki son bir hazırlık karşılaşmamız daha var bu arada. Belki son hazırlık karşılaşmasına kadar gerçekten kafasında acaba her versiyonu deniyor mu? Olabilir.
Bence Türkiye milli takımı bir değişikliğe gidiyor zaten. Yeni jenerasyonla beraber. O yüzden de hani tam olarak biraz kervan yolda düzülür mantığıyla belki ilerliyor Montella'da.
Ama işte biz de hani böyle turnuva bu kadar yaklaşmışken e, ne bileyim yani ben demek isterim ki açıkçası ya bizim milli takımımız bu. Evet, planı anladık, evet gördük şeklinde. E, böyle ufak tedirginliklerim var açıkçası. E, onun dışında zaten hocamızın bir e, açıklaması var. Montella hocamız biliyorsunuz e, ilk göreve geldiğinde de e, hepimizin e, son derece olumlu karşıladığı tarzıyla tavrıyla zaten daha önce ligimizde de çalıştı. E, açıkçası benim vizyonu sevdiğim bir hoca Montella hocamız. Büyük hayallerim var ama bu hayallere küçük adımlarla gitmeyi seviyorum. İlk hedefimiz gruptan çıkmak şeklinde bir açıklaması var dün akşam. Çok doğru. E, ayaklarımızın yere sağlam basması lazım. E, çok yükselmememiz gerektiğini düşünüyorum ama kendimizden de emin olmamız gerektiğini düşünüyorum. Orada arada bence ince bir çizgi var bizim milli takımımızla ilgili.
Yani velhasıl bir hayal kırıklığı yaşamak istemiyorum bu yaz. Mesleki olarak da böyle arkadaşlarımızla kendi içimizde konuşuyoruz falan. E, bu jenerasyon, bizim jenerasyon çok şaşalı bir dönem göremedik açıkçası milli takımımız açısından.
Evet.
E, bu anlamda ben şahsen işim olmasaydı da bu kadar heyecanlanır mıydım? E, milli takım söz konusu olduğunda hepimiz zaten artı heyecanlanıyoruz. Yine heyecanlanırdım tabii ki. Bu arada e, Ozan Kabak'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. E, sedyeyle çıktı. E, ümit ediyoruz ki çok ciddi bir sakatlığı yoktur. Bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Gelelim ligimize. Fenerbahçe'de sular bir türlü durulmuyor. Lig bitti. Hemen bir teknik direktör belli oldu biliyorsunuz ki. Mourinho'nun adı zaten e, Aziz Başkan'ın adı geçmeye başladığından beri başkanlıkta değil mi Volkan? O akışı doğru hatırlıyorum. Mourinho'nun adı da geçmeye başladı. Valla Mourinho iyi ki geldi, hoş geldi bu arada öncelikle. Ben şahsen kendi adıma kendisini eleştireceksem elimden geldiğince bütün dünyada lig karşılaşmalarını takip etmeye çalışıyorum. Benim özel ilgi alanım çünkü futbol. Seviyorum da izlemeyi. Ama atıyorum iki kitap daha fazla okurum, iki maç daha fazla izlerim yani. Öyle bir teknik adamla karşı karşıyayız. Bu arada bence en büyük sınavlardan birini basın verecek. E, çünkü Mourinho hocamız çok hazır cevap e, ve gerçekten bu konuda çok net eleştiriler e, ortaya koyabilen bir e, hocamız. Zannetmeyin ki diğer teknik adamlar gibi olacak. Bence asla öyle olmayacak. Bu gelişmede kimin emeği varsa, e, kimin bağlantısı varsa, kim ne yaptıysa yani en ufacık bir e, hareket bile e, bence çok kıymetli. Ben şahsen Türk futboluna kıymet veren bir insan olarak teşekkür ediyorum kendi adıma ve ekibim adına. E, bu ülkede bizimle olması bence çok önemli Mourinho'nun.
Fenerbahçe bir teknik hocadan daha fazlasını transfer etti diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Bir marka yatırımı aynı zamanda. Yani bütün dünyanın takip ettiği bir gelişme. Bizim marka değerimizi Türk futbolu adına da Fenerbahçe adına da çok yükseltecek bir gelişme. Vizyon nedir Türk futbolu adına diye sorsanız şu anda Fenerbahçe'nin yaptığı şeyi söylerim. Kesinlikle budur. Özellikle de böyle bir sezon çıkışında, özellikle de eleştirdiğimiz birçok şeyin sonrasında Fenerbahçe bize şunu söylüyor gibi düşünmek istiyorum. Evet, artık bir şeyler farklı olacak. Gerçi ben içten içe hala Fenerbahçe'deki sorunun teknik direktör sorunu olmadığını düşünüyorum. Hani orada bir acaba başkanlık sorunu da mı var şeklinde ben sezon boyunca zaten bunları konuştuk biliyorsunuz. Ama Mourinho bir başkana da tesir edebilecek bir teknik direktör. Yani mesela diyelim ki Ali Başkan tekrar seçildi. E, bence Ali Başkan'ın da reaksiyonları değişecek. Bence. Yani onun başkanla ettiği sohbet ya da başkanla yaptıkları fikir alışverişinin şekli şemali de değişecekmiş gibi geliyor bana. Bu noktada Ali Başkan tekrar başkan olsa mı olmasa mı, ben kafası karışık bir insandım biliyorsunuz. Bu konuda da hep fikrimi söyledim. Ama Mourinho ile Ali Başkan nasıl olur? Ona da bakmak lazım.
Bence Aziz Yıldırım'dan daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Bu arada Mutlu. Çünkü bu transferin gerçekleşmesindeki en kritik isim Mario Branco.
Hı.
Mario Branco, Mourinho'nun yakın arkadaşı ve Yani aynı ülkenin insanları.
Ama
Dönüp de Aziz Yıldırım geldiği zaman Mario Branco sence Aziz Yıldırım'la çalışır mı? Bence çalışmaz. E çalışmayacağı için de ister istemez ne kadar Aziz Yıldırım Mourinho ile çalışsa bile o ten uyumu dediğimiz olayı ne kadar sürdürebilirler? Bu bir soru işareti. O yüzden galiba Ali Koç'un şu an başkan olarak devam etmesi Fenerbahçe'nin başarısı adına daha mantıklı gibi duruyor.
ama sanki ama başkanlık için devreye Aziz Yıldırım girdi, Mourinho telaffuz edildi ve çok hızlı bir şekilde Haziran ayında hemen e, Mourinho Fenerbahçe'nin başına geçti gibi de bir durum var. Yani burada aslında Aziz Yıldırım'ın etkisi de bence çok büyük. Bu arada şunu söylememiz lazım. Bunlar çok önemli isimler Volkan. E, Sayın Ali Koç, Sayın Aziz Yıldırım, Sayın Acun Ilıcalı. Şimdi tabii ki detaylandırmayacağım. Kaç gündür karşılıklı tartışmaları, karşılıklı açıklamaları görüyoruz. Şimdi acaba artık şunu mu söylememiz lazım? Asıl olan Fenerbahçe. Önemli olan Fenerbahçe. Yani artık Mourinho gibi de bir teknik direktör gelmişken, üç isim adına da aynı şeyi söylüyorum. Tüm bu e, karşılıklı açıklamaları, tartışmaları bir kenara bırakmak, e, çok adil bir şekilde bir seçime gitmek, o seçimden bir başkan çıktığında diğerini de onun yanında görmek, acaba Fenerbahçe'ye çok daha iyi mi gelir? Bence gelir.
Mutlu, sana ben bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii ki.
Sonuçta baktığımız zaman iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılının şampiyonu Galatasaray.
Evet.
Ama hala konuşulan Fenerbahçe. Ligin bittiği an Mourinho'nun açıklanması sence de planlanmış, biraz da algı mı desek artık?
Hı hı.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şimdi ben çok erken oldu bu arada teknik direktör e, sonuçlanması. Ben çünkü hep böyle olurdu Sayın Ali Koç yönetiminde. Temmuz'u bulurdu falan.
Tabii, Ağustos belki de.
Zaten Ağustos belki de Sayın Aziz Yıldırım da bunu söyledi zaten. Bence şimdi bir kez daha söyleyeceğim. Sayın Aziz Yıldırım'ın orada etkisi çok büyük. Şimdi reyting dediğin şeyin de bir şeye ne kadar zarar verdiği ya da iyi geldiği bence tartışılır. Erden Timur örneğine geçeceğim buradan. Şimdi Erden Timur'un açıklamalarından biz ne anladık Galatasaray'dan ayrılırken? İçeride uzun süredir ciddi sıkıntılar olduğunu anladık değil mi? Katıldığı bir programda evet bunun sinyalini de belki vermiş olabilir. Sevgili Ufuk Kaan Karacan yine. E, yine selam gönderelim kendisine. E, çok iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum bu tartışmaların. Mesela Erden Timur'un gidişini çok doğru buluyorum. Çok sessiz, giderken yapılan bir açıklamayla gitti. Yani diyor ki önemli olan diyor Galatasaray. Ben diyor önemli değilim. Geri geleceğinin sinyalini de verdi bence. Zaten orada zannediyorum potansiyel bir başkan adayı görüntüsü de var Sayın Erden Timur'un. Ee, böyle tartışmalı, dışarıya ne bileyim işte kulüp içinden dedikodu çıkarak işte medyanın her gün çarşaf çarşaf konuştuğu bir şekilde gitmedi Erden Timur. Sen bu gidişi nasıl değerlendiriyorsun?
Bence Erden Timur çok onurlu bir hareket sergiledi. Bence Dursun Özbek'ten sonra eğer aday olursa en büyük başkan adayı.
Evet, bence gidişi de Galatasaraylılara çok net bir mesaj verdi. Ben Galatasaray'a zarar vermem. E, bu konu çok konuşulacak, uzatılacak bir konu değil. Açıklamam budur dedi ve gitti. Şimdi hala Fenerbahçe konuşuluyor dedin ya, işte onların artık bence son bulması lazım Volkan.
Ya bir an önce Fenerbahçe neden konuşuluyor ama tabii ki bunda da Fenerbahçe'nin yaptığı bir hata yok. Başkanlık seçimi var sonuçta. Ee, orada yarışan çok önemli isimler var. Ama e, şimdi ben e, dünkü tartışmalara baktım mesela. Sayın Acun Ilıcalı, işte Sayın e, Aziz Yıldırım, Sayın Ali Koç. Hepsi birden karşılıklı bir açıklama yapıp birbirlerini çürütmeye çalışıyorlar ya şu noktada. İşte artık bence bunların son bulması lazım. Bunu o anlamda değerlendiriyorum yani ben.
Senin negatif demeni anladım ama Mourinho'yu açıklamalarının sebebi Galatasaray'ın sence bu şampiyon oldular falan filan medyadan daha düşürüp yine Fenerbahçe'yi ön plana koymak mı?
E tabii canım, katılıyorum.
Ha işte bunu söyledim. Negatif olarak zaten gündem oluyorsun.
Gündem direkt değişti.
Negatif olarak zaten gündemdesin de hani Mourinho durumu bilerek mi yapıldı sence? Lig bitti, şampiyon çıkanlar bana ne abi? Ben Mourinho'yu getirdim bir falan mıdır?
Ya bilerek ya da bilmeyerek orasını bilmiyorum Volkan ama ya tabii ki çok iyi bir şekilde yapıldı. Bir de biraz önce sen de söyledin, kulislerde başka bilgiler de var. Hani kim ne zaman görüştü, işte bunların artık son bulması lazım. Asıl olan Fenerbahçe el birliğiyle mi yaptılar? Tek bir kişi mi yaptı? Bence bizim için bile, bizim teşekkür etmemiz gereken bile bir gelişme. İyi ki yaptınız efendim, ellerinize emeklerinize sağlık. Ya artık bunları noktalamamız lazım. Ama evet, bence Galatasaray'ın şampiyonluğu e, çok çabuk gündemden kalktı. Hatta şu anda beklenen gelişme şu: Galatasaray ne yapacak transferler anlamında. Bu arada asıl merak ettiğim, şimdi arkadaşlar böyle teknik direktörler futbolculara top oynamayı öğretmez. Böyle teknik direktörlere gerekli askerleri verirsin. Bu adamlar size zaten ne gerekiyorsa onu yapar. Şimdi Mourinho'nun isteyeceği bazı transferler olacaktır diye tahmin ediyorum. Önemli isimler gelmesi lazım. Artık yavaş yavaş bu başkanlık seçimini de noktalayıp bizim gözlerimizi bu tarafa çevirmemiz lazım. E bu noktada Galatasaray'a bakıyoruz. E Beşiktaş, Beşiktaş bu sezonda yarışın bu kadar dışında kalamaz. Bir iddiası olması lazım. Taraftarı bekliyor. Gözler Beşiktaş'ın üstünde. Beşiktaş'ın teknik direktörü kim olacak? Mesela o da hiç konuşulmuyor. Beşiktaş için iyi oldu. Fenerbahçe'nin Mourinho gelişmesi Beşiktaş'a biraz zaman kazandırdı.
Serdar Hoca'yla devam edilemez mi?
Edilemez. Yine aynı yere geleceğim. İsmail Hocam'la söylediğim şey. Bu arada Serdar Hocam'ı kişisel olarak da çok seviyorum. Bence çok da başarılı bir teknik direktör. Ama Beşiktaş'ın teknik direktörü dediğimizde, rakiplere baktığımızda e, orada kariyeri daha ağır, şunu yapabilecek bir teknik direktör olması gerektiğini düşünüyorum. Serdar Hocam o yolda mı? Evet. Kesinlikle o yolda. Ama Beşiktaş'ın yeni sezona iddialı ve beyler tamamdır bu sezon masada biz de varız her zaman olduğumuz gibi demesi gereken bir teknik direktör olması gerektiğini düşünüyorum.
Mourinho sanırım bu konuda biraz kartları çok büyük var.
Onu, onu anlatmaya çalışıyorum işte.
Yani İsmail Kartal kalmış olsa Serdar Hoca ile devam edilmesi belki çok göze batmaz ama Mourinho varken tartışılır.
Ya sen şimdi evet işte sen şimdi düşünebiliyor musun yani Beşiktaş'ın e, iddiasız bu sezona da giriş yapmasını? Taraftar böyle bir şey müsaade etmez. Taraftar böyle bir şey kabul etmez. Kendimden biliyorum.
Mutlu bir şey daha söyleyeceğim sana. Bir önceki tersim pistlerimizde şeyi konuşmuştuk.
Evet canım.
Yani Galatasaray şampiyon oldu ama belki de bu Fenerbahçe'nin başarısı için daha iyi oldu diye ben bir yorum yapmıştım.
Hı hı.
Şu an katılıyor musun bana? Eğer Fenerbahçe şampiyon olsaydı İsmail Kartal'la yüzde doksan yolda devam edilecekti.
Katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
Mourinho gibi bir teknik hoca Türkiye'ye gelemeyecekti.
Hayır, katılıyorum. Ee, biz bunu zaten şey için de söylemiştik. Neden aday çıkmıyor? Aday çıksın. Orada bir rekabet olsun. Projeler nerede? Neden kimse projelerini açıklamıyor? Biz bu soruları da sormuştuk mesela. Bu bu anlamda da çok önemli oldu.
Evet.
Şimdi şu soruyu E, sormadan, sizin de fikrinizi rica etmeden tabii ki tersin pisleri noktalamayalım. Pazar günü Fenerbahçe'de başkanlık seçimi var. Sizce kim başkan olur? Ali Koç mu? Aziz Yıldırım mı? E, yorumlarınızı lütfen gönderiniz, bizimle paylaşınız. Bir sonraki Tersin Pistir'de zaten onları da değerlendireceğiz. Ben çok ihtimal vermeyeceksiniz ama içimden e, Sayın Aziz Yıldırım geçiyor. Aziz Yıldırım'ın başkan olacağını düşünüyorum. Kimi istersen diye sorarsanız ben Aziz Başkan'ın geri gelmesi gerektiğini düşünenlerdenim açıkçası. Ama tabii Sayın Ali Koç'un da eli çok kuvvetli. Bakalım göreceğiz. E, ne olursa olsun tek gerçek, tek önemli gerçek Fenerbahçe olsun tabii ki. Kim gelirse gelsin zaten hepsinin Fenerbahçe'ye ne kadar kıymet verdiğini de biliyoruz. Büyük bir heyecanla başkanlık seçimini de takip edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın.